Duyuru. Bu eğitim firma sitesinin bitiminden sonra sizlere daha iyi eğitim sunabilmek için tekrardan çekilmiştir. Eğer siz bu eğitimi sonuna kadar izlerseniz görmüş olduğunuz firma sitesini ve ayrıca yan tarafta görmüş olduğunuz emlak sitesini çok güzel bir şekilde kodlayabileceksiniz. Eğer bu firma sitesinin nasıl kodladığımızı merak ediyorsanız yeni bir sekme açıp yazılım yolcusu deyip buradan da bizim yapmış olduğumuz web sitesine gidebilirsiniz. Biz bu web sitesini bu eğitim serimizi takip eden arkadaşlarımızla birlikte sıfırdan yaptık ve şimdi de yayına aldık. Eğer siz de böyle mükemmel siteler yapmak istiyorsanız bu eğitimi sonuna kadar dinlemeyi unutmayın. Yazılım Yolcusu YouTube kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte if, else, else if ile ilgili birkaç tane örnek yapacağız. Bunları biraz daha pratiğe dökeceğiz ve bunları çok güzel bir şekilde anlamaya çalışacağız. Video başlamadan önce kanalımıza abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi ve bizleri paylaşmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar şöyle bir geçmişe doğru gidelim. İlkokul ve ortaokul yıllarına. Hocalarınız, öğretmenleriniz size ne yapardı? Önce bir konuyu anlatırdı. Ardından da konuyla alakalı basitten başlayıp zora doğru sorular sormaya başlardı. Öyle değil mi? Mesela en çok karşımıza çıkan neydi? Yaş problemleri. Bize temel mantığını anlatırdı öğretmenlerimiz. Devamında yaşlarla ilgili problemleri bize çözdürürdü. Şimdi ben de size if, else ve else if'i anlattım. Bir tane küçük bir soru çözdük. Şimdi bunu detaylı bir şekilde sizlerle çözmeye çalışacağız ve bunu çok güzel bir şekilde anlamaya çalışalım. İlk örneğimiz saatlerle ilgili olsun ve biraz daha detaylarına gitmeye başlayalım. Öncelikle gene bir dolar saat diye bir değişken oluşturuyorum ve saatim şu an sabah 10. Tamam mı? If sorgumu atıyorum. Eğer dolar saat büyük ve eşitse. Hocam bu işaret ne anlama geliyor? Bu işaret büyük ve eşit anlamına geliyor arkadaşlar. Yani dolar saat değerimiz büyük ve eşitse neden? 8'den. Yani 8'den büyükse bana gelsin echo merhaba diye bastırsın. Tamam mı? Sadece bunu görmeniz için anlatıyorum. Bu işaret büyük ve eşit anlamına geliyor dedim. Bana merhabayı bastırdı. Yani eğer dolar saat 8'den büyükse merhaba diye bastırdı. Ben bunu küçük yapmak için buraya küçüktür işareti atıyorum. Bu da küçükse anlamına geliyor. Küçük veya eşitse diye. 12 yazdığımda bana tekrardan, pardon, şunu şuraya değil de şuraya atıyoruz. Eğer dolar saat 12'den küçükse bana gene merhaba değerini bastırıyor. Daha düzgün anlamanız için iyi sabahlar diye bastırsın.
Eğer dolar saat 12'den küçükse bize iyi sabahlar diye bastırıyor. Bu işaretleri bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Çünkü bu işaretleri biz sürekli kullanacağız. Mesela ben buraya 10 yazsaydım bana gene iyi sabahlar diye bastıracaktı. Çünkü 10 değerimiz 10'a eşittir. Burada da eşittir işareti olduğu için. Tamam, şimdi artık örneğimizi yapmaya başlayalım. Bir de şunu anlatayım. Ondan sonra örneğimize geçelim. Şu işaret var arkadaşlar. Ampersand işareti diye geçiyor. Shift ve alt tuşuyla oluşturuyoruz. Bu işaretimiz ve anlamına geliyor. Yani dolar saat 10'dan küçükse ve aynı zamanda dolar saat değişkenimiz kaçtan büyük olsun? 5'ten büyükse, 10'dan küçük ve 5'ten büyükse bize günaydın diye bastırsın. Şu an bize saatimizde 7 yapalım. Tarayıcımıza gelip yenileyelim. Görmüş olduğunuz üzere bize günaydın diye bastırdı. Çünkü saatimiz hem 10'dan küçük ve aynı zamanda saatimiz 5'ten büyük. Şimdi güzel bir örnek yapıp bu dersimizi bitirelim. Şimdi örneğimiz şöyle olsun. Bir öğrencimiz var. Okula giden bir öğrencimiz. Sabah saat 8'de kalkması gerekiyor. 9'da okula çıkması gerekiyor. Saat 5'te okulu bitsin. Akşam 12'de de yatsın. Bunu şimdi php ile kodlamaya çalışalım. Öncelikle yapacağımız değerleri şöyle yukarıya not alırsak bizim için her zaman iyi olacaktır. Saat 8'de kalksın. 8'de kalkacak bizim öğrencimiz. 9'da çıkacak. Başka ne olsun? 5'te eve gelecek. Akşam 8'de yani 20'de yemek yesin. 23'te de yatsın. Yani saat 11'de de bizim öğrencimiz yatacak. Şimdi bunu kodlamaya başlayalım. Ve aynı zamanda hatta bunu biraz daha zorlaştıralım. 8 ila 9 arasında kalksın. 9 ila 10 arasında çıksın. 5 ila 6 arasında gelsin. 20 ila 21 arasında gelsin. 23 ila 24 arasında yatsın diyebiliriz. Biraz daha zorlaşsın. Şimdi eğer öğrencimiz 8'de kalkacaksa dolar saat ne olacak? 8'den büyük olacak. 9'dan da küçük olacak. Öyle değil mi? Eğer bu şekilde ise kalk diye bastırsın bize. Ve şu an ben saatimi 8 yapıyorum. Tarayıcıma gelip yeniliyorum. Bana kalk diye bastırdı. Aynı şekilde ben bunu 9 yaparsam da bana gene kalk diye bastıracak.
Şimdi ben bu örneğin içerisinde küsuratlara da girmeyi çok isterdim. Mesela 8'i 15 geçiyorsa, 8'i 20 geçiyorsa şeklinde. Ama siz çok fazla zorlamak istemiyorum. Bunun örneklerini ileride muhakkak yaparız. İlk sorgumuz tamam. Bunu kopyalıyorum. Altına yapıştırıyorum. 9 ila 10 arasında çıkacak diye. Dolar saatimiz 9'dan büyük olacak. 10'dan da küçük olacak. Burada da evden çık diyoruz. Saatimizi de ne yapalım? 10 yapalım. Tarayıcıma gelip yenileyelim. Evden çık anlamına geliyor. Yalnız şu şekilde bir sıkıntımız oluyor. Bunu da size söyleyeyim. Şimdi 9 yazdığımızda her iki koşula da girecek. Kalk ve evden çık anlamına geliyor. O yüzden biz kalkmayı sadece 8'de sınırlandıralım. Devamını sizlerle birlikte ileride yapalım. Şu an yenilediğimizde şu şekilde bunu da büyük eşittir yapalım. Ve evden çık diye kodumuz geldi. Yani saat 8'den küçükse öğrencimiz kalkacak. Saat 9'da 10 arasındaysa evden çıkacak. Umarım kafanız pek karışmamıştır. Saat 5 ile 6 arasında da eve gelsin. Eğer dolar saat 18'den küçükse ve dolar saat 17'den büyükse eve gel diye bastıralım. Eve gel diyoruz. Şu an tarayıcımıza gelmeden önce şurayı bir 17 yapalım. Gelip yeniliyorum. Bana eve gel diye bastırdı. Şimdi arkadaşlar temelini anladınız, mantığını anladınız. Dersi çok fazla uzatmayacağım. Ve bu ikisinin sizlerin yapmasını isteyeceğim. Doğru yapan bir arkadaşımız da yorumlar kısmında paylaşırsa çok memnun olurum. Tekrardan küçük bir şekilde anlatayım. Siz de mantığını anlayın. Eğer dolar saat 8'den küçükse öğrencimiz kalkacak. 10'dan küçükse veya 9'dan büyükse o zaman evden çıkacak. Ve eğer 18'den küçükse 17'den büyükse öğrencimiz evine gelecek. Umarım arkadaşlar bu videoyu anlamışsınızdır. Ben bu videoyu bu kadar tutuyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.